Merhaba arkadaşlar. Ben Emre arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. 2 dakika durabilir miyiz? Arkadaşlar çok küçük bir talihsizlikten sonra kamerayı temizleyeceğim. Geleceğim. Arkadaşlar kamera temizlenmiyor. Yardım edin. Videoyu durdurmadım. Videoyu durdurmadım çünkü kamera temizlenmiyor. <laughs> Arkadaşlar ben birazcık...
Sen lahmacun mu istiyorsun?
Evet, hadi git.
4 tane.
Evet. Arkadaşlar bir video çektirmediler. Şimdi arkadaşlar şimdi bu yastığı, tamam mı? Ya dur anlatayım ilk önce. Şimdi ben şimdi şöyle bir tane mouse aldım. Şöyle bir tane ışıklı. Alttan çok kalın gözüküyor ama üstten böyle ipince bir şey aslında. Şu iki tuşun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle. Parmağımda da şöyle, elimde de şöyle duruyor mesela. Şöyle yapan insanlar var ama ben böyle yapıyorum. Hani bu şu tuşun ne işe yaradığını bilmiyorum. Galiba hızlı şeyi. Yani şu tuşun da, ben sadece şunların ikisini üçünü kullanıyorum. 4 yani şunun basma kilidi de var ya. 1, 2. Galiba bu da hızlı renk değiştirme. Bu da onun yastığı işte. Arkadaşlar şimdi ben bunun bir gün Minecraft videosu olarak çekeceğim. Minecraft videoda çekeceğim. Kulaklıkla beraber. Klavyemizin klik hissiyatı şöyle. Arkadaşlar bu normalde PUBG için ama ben Minecraft, PUBG ve Brawl Stars ve Car Parking için kullanılıyorsa Car Parking için kullanacağım. Klik hissiyatı bayağı iyi yani. Bluetooth'la kullanılıyor. Ondan dolayı kablolu bir kulaklık kullanmam lazım. Arkadaşlar şimdi bunun kablosunu değiştireceğiz yani kablo bir şeyler yapacağız. Çünkü bunun kablosunu şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bantı çıkartabilirsem. Bantladım, işe yaramadı işte. Yani böyle kullanacağım. Şöyle görüyorsunuz. Ucu da şöyle bir uç. Bu mesaj bırakmak için. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu galiba bunların ikisi silah değiştirmek için. Bu birinci silah, bu ikinci silah. Bu paraşüt atlamak için, böyle bomba satmak için. Bu da el bomba satmak için. Bu işte kit el almak için, bu GVT. Bu galiba sıkmak için ama bundan da sıkabiliriz. Arkadaşlar şimdi bunun şöyle bir özelliği var. Tıklamayınca şöyle ışık yanmıyor ya çok. Mesela bak. Tıklayınca hemen ışık yanıyor.
Alttan şöyle gözüküyor. Alttan ışıklar belli oluyor azıcık. Arkadaşlar şimdi nasıl anlatayım? İçinden bu çıkıyor. Bir de bu çıkıyor. Bir de şunu görüyor musunuz? Bu çıkıyor. Bak. Abi şu mouse'un kablosu, şu klavyenin kablosu, bir saniye. Arkadaşlar devam edelim. Bunu şimdi şöyle bir şey için kullanabilirim. Açayım ilk önce. Arkadaşlar burada bugün videomda yüzümü göstermeyi çok planlamıyorum. Çünkü ne diyeyim işte. Spider-Man filmi. Yani sevdim yani. Aslında da yani biraz yani garip yani ne diyeyim. Arkadaşlar şimdi ben tam gözükmüyorum ya. Kafam gözüküyor tam şu an, değil mi? Biraz daha geniş açalım. Arkadaşlar beni görüyor musunuz şu anda? Şimdi mouse'umuzun özellikleri, klik hissiyatı mükemmel. Şimdi bakın. Galiba her yeri çevirdim şu anda. Bu inşallah Bluetooth açık değildir çünkü şu an video kapanmasına kapanır. Böyle yeteneklerimiz var yani böyle ilk açıldığında bir saniye. Bu şimdi ben çıkardım mouse'u. Mouse'u geri taktığımda kırmızı yanması lazım da rengi direkt değişti bunun. Klavyemizin özelliklerinde ise klavyemiz şöyle. HP'nin işte Biyotek bilgisayar mıydı lan? Neydi lan? Markalar çok karıştırıyorum ben. Onun yok. Atom klavye gibi işte yani. Atom klavye var ya, onun gibi. Ya şuralardan ışığı çıkıyor sadece. Buralar tam gitmemiş. Biraz kirlenmiş. Çünkü çok bastım ve de burada yemek yedim kullanırken. Yani şöyle. Şimdi arkadaşlar kulaklığı al, kulaklık zaten eskiden de vardı. Kulaklık bayağı eski bir kulaklık. Yani bilgisayarda kullanıyordum ben bunu. Bunu telefon için kullanacağım için belki kulaklığı da kullanırım diye düşündüm. Arkadaşlar bunun için bu Bluetooth'lu bir şey cihaz. Şuradan okuyayım hatta sizin için. Mobil G ay, PG 8030 kaç? 36 var. USB yani Bluetooth'tu galiba. Yok. Alış gücü 5 watt alıyor. Bluetooth'la kullanılıyor. iOS ve Android için. Yani ne diyeyim? iPhone var ya, bir de Samsung. Şimdi çok güzel marka verdik var ya.
İçin kullanılıyor. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bu yastık çok yumuşak ya böyle. Bunun büyüğü yok mu arkadaşlar? Üreten biri var mı böyle? Alıyor. Siz çıkın. Ben yastığı daha çok sevdim sizden mi? Ben bunun hepsini yastık için aldım. Şaka şaka. Sizi kullanacağım, merak etmeyin. Şimdi yastığa böyle kafanızı koyuyorsunuz. Var ya, ya da çenenizi koyuyorsunuz, böyle oynuyorsunuz. <laughs> Yani ne diyeyim, böyle klavye yanında, böyle ışıkların RGB'lerin yanında. Arkadaşlar burada içinde RGB var. Yani RGB LED ışıklandırma. LED ışıklandırmayı nasıl anlatabilirim? LED kablo işte. LED'leri bilirsiniz değil mi? Böyle ışık, ipinci, küçük minik. Şu ampuller gibi değil. Işıklarda renk değiştirme özelliği var. Normal ampuller, bazı ampullerde de var tabii ki de. Küçücük halat şerit. Yani ne diyeyim? Şöyle koyuyorsunuz. Işığını düşük açıyorsunuz. Bayağı bir yeri aydınlatıyor gibi. Şöyle aydınlatıyor. Ben kesinlikle yani yaparım. <laughs> Yaparız böyle şeyler. Kesinlikle. Mouse'umuzda şöyle bir tane parmaklık yeri var. Şöyle bak. Bunların ne işe yaradığını çözecek olursam şu iki tuşların şöyle parmağımı koyarım. Böyle oynarken bunları böyle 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 basacağım. Minecraft'ı kaldırır mı tam bilmiyorum yani. Minecraft için uygun olur mu? Olmazsa da PUBG için kullanacağım. Belki bilgisayarlar için de kullanılıyor. Yani bilgisayar alırsam böyle bunu oyun oynarken için kullanacağım. Bunu oyun oynarken kullanacağım. Yani diğer büyük klavye var ya, onunla da yazı yazmak için kullanırım. En çok öyle bir ihtimal var. Şöyle diyeyim. Ya bildiğim bu tanıtım video arkadaşlar, makyaj tanıtım videosuna döndü gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben çoğunlukla unuttuğum için kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Günlerdir, bak günlerdir bunun videosunu çekeceğim, yarın atacağım, yarın atacağım diye düşünüyorum. Abi dedim bugün çekiyorum lan dedim. Atacağım dedim, atacağım böyle atacağım, hem de güncelleme yapmışken mükemmel oldu. Abi kırdık. Bak şöyle atıyorum. Onu şöyle kır onu. Ya vursam şöyle kırılmıyor çünkü klavye. Ya biliyorsunuz ben bir kere bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Evet bilmiyorsunuz. Benim bir kere şeyim olmuştu. PlayStation bir saniye onu da getiriyorum. Durduruyorum bir saniye videoyu. Kimse görmez.
Şu an inşallah gözüküyorumdur. Çok önemli bir şey yapmam lazım. Hani benim bir tane joystick'im vardı. Onu getirdim. Bunun geçen gün içindeki şeyleri öğrendim. Bir tane çipi var. Bir tane de bataryası var. Başka bir olay yok yani. Arkadaşlar bunda da klik hissiyatı var. Şöyle. Geçen gün bu bozuldu. Gördüğünüz gibi şu an şurada bakın 4 normalde şuralarda da ışık yanması lazım. Ama iki yerde ışık yanıyor. Bozuldu, çalışmıyor geçen. Baktım. Bluetooth'a geçtim direkt, bir baktım abi Bluetooth'ta adı değişmiş bir şekilde göründü. Hatta şu anda kapanmıyor. He, kapandı. Arkadaşlar normalde bunun şu anda yani PlayStation 2 var ya. Bak. PlayStation 2 Xbox'ta karıştırmışlar mesela bak. Bura PlayStation'dan çalıntı. Şura hafif. Bura hafif böyle Xbox'tan çalıntı. Şu iki tuşta PlayStation 2 ya da 3'ten çalıntı. Bu da Xbox'tan çalıntı. Yani şöyle diyeyim. Ha tabii şunları unuttuk. Bunlar da klik hissiyatlı. Yani arkadaşlar benim çok elektronik cihazım var. Televizyonum var. Çok güzel bir saatim var. Onun da abi benim her şeyim RGB. Saat de RGB. Benim niye her şeyim RGB lan? Kendim RGB değilim sanki. <laughs> Arkadaşlar diyorum yani abone olun. Bunun oyun videosunu çektim. Çektim ama atamıyorum. Çünkü hafızası doldu diyor. Yani video çünkü çok uzun böyle. Bir yayından uzun gibi diyebilirim. Çünkü 1 saat 16 dakika. Yani bir yayın kadar falan. Hatta 15 diye bir uygulama var. Ondan da yayını açıyordum. Onda yayın açtığımda çekmiştim bu videoyu. Yakında YouTube'dan da yayınlara gireriz herhalde. YouTube'dan bir 1000 abone. Belki 10.000'dir bilmiyorum yani. Yakından YouTube'dan da yayınlar yaparım. Oyun videoları için. Ben bir kere benim bir iPhone 6 Plus'ım olmuştu. 6 Plus'ım. O tamirde vallahi hiç olmuyor. Ya anakartta sorun var galiba. Çünkü yere düşürdüm. Bölündü. Galiba anakartta sorun var. Ekran değişimi yapıldı ama galiba anakartta sorun var, bilmiyorum. Anakartta sorundur. Belki. Çünkü yani ekranda telefon ölmüş diyorlar da ben inanmıyorum. Anakartta sorun yok da diyorlar. Yani o zaman telefon nasıl öldü? Çünkü anakart ölse yani anakartta bir şey olsa telefon ölmüştür. Öyle olur.
Hatta bir kere bir şey hatırlıyorum. Neydi ya? Unuttum. Ya çok bir şey hatırlamıyorum son günlerdir yani. Burada arkadaşlar yılbaşından sonra hiç video çektim mi hatırlamıyorum da. Abi hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Aa, drone da RGB. Anladım. Her şeyim RGB ya. Abi gerçekten drone'um da mı RGB benim? Drone da RGB, her şeyim ışıklı. Oğlum bunların ışığı da patlamıyor ha. LED ışıklar. Arkadaşlar burada Nuh Mert yeni kanal açmış. Adını Nuh Mert koymuş. Soyadı yok. Soyadını da çok kişi bilmiyor. Arkadaşlar o kanala da abone olmanızı istiyorum. Benim kanalıma da abone olmanızı istiyorum. Hiçbir şekilde. Dedi ki yani hiçbir şekilde yani şey yok. Abone olmamın çok ya, sen benim kanalıma abone ol dedi sadece. Yani senin kanaldakileri söyle demedi. Benim içimden gelerek söyledim ya da söylediyse de ben hatırlamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi oğlum çok şekil duruyorum ya. Arkadaşlar şunları göstererek ben gözüktüğümü bilmiyorum az önce. Şöyle duruyor. Şöyle çok şekil bir şekilde. Kamera çok kötü. RGB çok güzel ama. Whee! Bomboş. Hiçbir şey yok lan. Bu ne var? Ne yapak? Bir şey yapmayak. Video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like etmeyi unutmayın. Şurada kırmızı bir buton var ha. Şurada. Tam şurada. Abone ol yazıyor. Yanındaki zile de basarsanız bir seviniriz. Bir parmak atalım. Şunu atalım. Arkadaşlar o da şurada. Mavi yapın. Bay bay.